Herkese selamlar. Size çok güzel bir kitabın yorumuyla artık geldim. E, aslında bunu böyle bir gün boyunca okuma maratonları var ya, onlardan yapmayı düşünüyordum ama fırsatım olmadı açıkçası ve hastaydım falan. Olmadı yani. E, bir dahaki okuduğum kitapta e, yapacağım. Bunu iki günde bitirdim. E, uzun zamandır kitap okumuyordum. Hani bayağıdır. iki üç aydır. Bu bana böyle şey gibi geldi, ilaç gibi geldi cidden. Hani böyle e, bayağıdır kitap okumayı bıraktıysanız sizi o şeyden çıkarabilecek, Writing Slump'tan çıkarabilecek türde bir kitap bence. E, Beyza Aksoy'un ilk kitabı Denizimsi bu arada. E, bu yorumlamaya geçmeden önce ufak tefek böyle yorumlama yapacağım tatlış ve sonra sevdiğim, gömdüm mü övdüm mü şeyine de döneceğim. Yani gömecek miyiz, övecek miyiz? Hepsinden de olur illaki. Şöyle post dediğim yerleri göstereyim. Böyle biraz post dedim. Ee, genel olarak güzel bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Ee, diğer kitaplarıyla karşılaşsak tabii ki de altta kalıyor bayağı bir. Ee, gerek konusuyla gerek diliyle olsun. Ee, dilinde çok e, fena değil dili. Hani diğer bu tarz yazarlar, yani diğer ilk kitaplara baz alırsak gayet iyi bir dili var. Ee, lise dokuzda okunabilir, onda da okunabilir. Ben on birim. Hani o zaman sizi böyle çok şey yapmaz hani. Ee, ama çok daha iyi kitaplar okuduğum için ve bu yazarın çok daha iyi kitaplarını okuduğum için bir tık altta kalıyor. Fakat biraz klişe bir konusu da var aynı zamanda. Ee, konusuna geçeceğim hemen. Ee, Deniz diye bir tane kızımız var. Ee, işte yaz tatilinde Antalya'ya geliyorlar. Yazlıksa e, bir tane kafasına mı, karnına top geliyordu. O şekilde esas çocukla tanışıyorlar diyebiliriz. Ee, ondan sonra da olanlar biraz oluyor. E, işte o arada bir şeyler oluyor. Ee, yani böyle klasik, tatlış bir kitap. Ee, sonlarda bir tık üzen bir kitap. Ee, kızımızın e, bir tane hastalığı vardı sanırım. İşte genel olarak hani çok anlatabileceğim bir şey yok, anladınız mı? Böyle komik, romantik, tatlış bir kitap. Ee, çok anlatabileceğim böyle derin bir konusu yok yani. Ama e, hani biraz cringe, biraz dili hani cringe olsun ama dili çok kötü olmasın. Beni çok da sıkmasın. Ama çok da şey yapmasın derseniz okuyabileceğiniz <laughs> bence çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. E, bazıları Beyza Aksu'nun dilinin çok iyi oldu ama birinci kitapta hayal kırıklığına uğradığı için okumadığını söylüyor. Bence bir şans verebilirsiniz. Güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani yorumlarım aslında genel olarak bu şekilde. Sevmediğim neler var? Ee, kızım çok fazla sinir oluyor, tamam mı? Yani en ufak şeyde benim bu kadar kolay sinir etme falan. O gerçekten beni biraz baydı açıkçası. O kadar çok söyledi ki bunu, o kadar çok dile getirdi ki tamam dedim artık yeter. <laughs> O kısım beni çok biraz beni de sinirlendirdi. Yani sen orada en ufak şey sinirleniyorsan ben her sinirlendiğinde ben de sinirleniyorum demek istedim. Ee, o kısım biraz beni şey yaptı. Yani biraz daha geçerli bir neden olabilirdi sinirlenmesinin. Çok ufak tefek şeylere sinirlenmesi biraz Ee, yani orası biraz şeyde. Dili genel olarak iyiydi. Ee, nasıl diyebilirim? Bu arada yaş olarak yani ortaokuldaysanız gayet okuyabilirsiniz. Hiç böyle artı on sekiz falan hiç öyle şeyler yok. Gayet normal okuyabileceğiniz tatlış bir kitap. Ee, böyle arkadaşlıkların olduğu güzel bir şey. Yani ilk başları biraz baydı ama güzel. Yani böyle diyorsunuz ki çok cringe okuyorsunuz ama okudukça da okuyorsunuz. Yani sizi içine sürükleyebilecek bir yapısı da var aynı zamanda. Ee, samimi içtenliğiyle mi desem, neyle desem. Öyle bu tarz biraz böyle işte erkek kız cinsiyetçilik falan oralar birazcık sıktı. Çok azıcık onlar o kadar çok şey yapmadı. Fena değildi oralarda. Yani güzeldi bence. Başka bir şeylere bakıyorum. Şu başlardaki sözlerine Beyza Aksoy'un bayılıyorum. Hani çoğu mükemmel oluyor. Bilmiyorum, çok seviyorum. Ee, sözler okumak böyle çiziyorum. Ben çok seviyorum böyle şeyler yapmayı. Yani böyle genel olarak yorumlayabileceğim çok hani uzun uzun bir video çekebileceğim bir şey yok, tamam mı? Kitap böyle sade, tatlış, akıcı bir dili olan, e, günlük bir kurgusu olan, klasik bir kurgusu olan genel hatlarıyla güzel bir kitap yani. Okuyup şans verebilirsiniz. Böyle çerezlik bir şey arıyorsanız tam size göre olduğunu düşünüyorum. Görüşmek üzere.